Kusurlu olman gerekiyor zaten. O cehennemden geçmen gerekiyor zaten. Hata yapmalısın zaten. Ki öğrenebilesin, ki deneyim kazanabilesin. Başka türlü nasıl olacak? Hayatta kimse ponçik değil yani. Herkes kusurlu ve hatalı. Ve suçluluk hissetmeye gerek yok. Bu duygular var ve biz insan bedenindeyiz. Biz bu duyguları tamamen yok edemeyiz. Öyle bir şey yok. Ama duyguları gözlemleyebiliriz. Farkında olabiliriz duygularımızın. Bize nasıl öyle öğretildi? Tek tek helalleşin denildi. Helalleştik, bağımızı kestik. Öfkeyle işte kıskançlık, o bu şu bir sürü duygu var. Sonra yine geldi şimdi bana öfke. Tamam bak şimdi farkında ol. Sen bu öfkeyi bir sakinleş. Önce kendini bir sakinleştir. Hani gözü kapalı harala hurala bir kavgaya dalma. Asil dur. Sakin dur. Bir sakinleş. Ya bunu kendine öğret.